Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyorum. İlk defa girdim oyuna. Normalde hiç açıp bakmadım bile. Sizinle birlikte Clash of Clans oynayacağım. Hoş geldin şef. Seni dört gözle bekliyorduk diyor. Burası yeni köyümüz. Burada her şey çok güzel. Ama bir sorun var. Şuna bak, yine şu sefil insanlar. Goblinler, çabuk köyü savunmak için bir top yapal- yapalım diyor. Tamam. Kabul. Şimdi arttır. Gelin bakalım. Uf, bunu ucuz atlattık. Teşekkürler şef.
Hey!
Yok. Bakalım. Ha, bunu mu yeneceğiz? Pardon. İki yıl, üç yıldız yapmışız. Eve dön. Arkadaşlar yavaş yavaş oyunu anlamaya çalıştım. Çalışıyorum. Vay, iyiydi. Şimdi bu köyü savaşabilir hale getirmemiz lazım. İkinci bir inşaatçı tutarak aynı anda iki inşaatta başlayabilirsin. Birlik eğitmek ve bu bina inşa etmek için iksir gerekir. Yer altında iksir çıkarabilir, hay çıkarabiliriz. Haydi deneyelim. Arttırmaya gerek yok, boşuna harcamayalım. Gerekli bir şeye benziyor çünkü. Toplayıcı yalnızca az bir miktar iksir top depolayabilir. Daha fazlasını depolamak için bir iksir deposu inşa edelim. Mübarek ne inşa etmedik ki biz de yani. Bu küçük adamlar ne yapacak? Altın rezervimizi saklamak için de güvenli bir yer gerekiyor. Ay, yoruldum ya. Altın deposu.
Uyuma dedim. Uyuyor. Her altın biz, her altın biz goblinler altını çok severiz. Hemen inşa edelim. Buralardan geliyorlar. Buraların şimdi biraz birlik eğitelim. Eğittim. Saldıralım. Bak birini oradan yolladım. O oradan ona saldırmaya daha erken başladı. Kazandık. Harika bir savaştı. Tarihimize ne adla geçmek istersin? Adım Yusa Reis. R Y yedi yapmışız. Yuşa Reis. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarak bize çok büyük destekte bulunuyorsunuz. İksir depoları olmuş ya. Burada bir sonraki inşaat veya yükseltme için önerilen bulabilirsiniz. Öneriler. Yeni iksir toplayıcı. Senin için birkaç mücadele seçtim. Tamamladığın her mücadele sana puan kazandırır. Bazen yeni mücadeleler de açabilir. Yeterince puan kazandığında ödül alırsın. Ödüller. Burada her ödül için tamam işte geç mücadele. Bunun için gidelim. Nasıl gideceğiz? İyi şanslar şef. Başaracağımıza başaracağına eminim diyor. Merak ettim.
Dükkan. Kaynaklar. İksir toplayıcı. İksir deposu nerede? Kaynaklar. Bunu buraya koyduk. Kaynaklara geldik. Top koyalım bir tane daha. Hemen yanına. Dükkana gelelim. Savunma için duvar yerleştirelim. Şöyle. Tüm paralarımı harcayacağım ve bitti para. Eğitelim biraz, adam eğitelim ya. Bilgisi ne? sekiz hasar veriyormuş. Biz savaşa gidelim. Ödüller. Ne diyor dükkana? Dükkanda yeni bir kışla al. Dükkan, kışla. Aldım. Hızlı yap. Hızlı yap şişko. Hı, adamsın. Biraz öğreniyor bu işleri de arkadaşlar. Öğretiyoruz öyle. Arda arda öyle. Diyoruz bu bu bu. O da yapıyor. Gidelim. E-spor. Herhalde savaşa buradan gidiyoruz. Büyü düzenle.
Evet. Evet. İki yerde de eğitilip dursunlar. İnşaat kulübesi. Ne kadar eğitsin? Eğitsin böyle baya baya eğitsin. Buradakileri baya baya eğitelim. Sırada olmuş. Geç oraya. Baksana askerlere. Biz nasıl savaşacağız? Ha, saldırı varmış. Eşleşme bu. Rakip aranıyor. Tüm birliği koydum arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Kazanabilecek mi benimkiler? Oyunu hiçbir şekilde anlamadım ama çok eğleniyorum. Adamlar az ya. Bizim adamlar niye bu kadar az? Biraz daha X P alın çabuk X P. Bizi şuna saldırsana ya. Çok az ya. Çok az. Kırsanız orayı, yıldız gelecek bize hadi. Aa, iki kişi kaldık. Yanlış saldırı yaptık arkadaşlar. Şöyle bir biraz şu taraflara yerleştirecektik. Şöyle bir şu o taraflara. Öyle yenerdik. İyice eğitilmesi lazım ya. Az eğittik. Bir bakayım ne diyor buradaki görevlerde. Neyse biraz daha saldırıya gidelim. Saldır. Eşleşme bulalım. İleri. Hayır. İyi. Bakın şimdi yeneceğiz.
Bakın. Hemen orası kırıldı. Onların hepsi oraya gitti onlar. Şimdi o topu alırsak her türlü biz kazanırız. Herhalde alırız bir kişiyle. Alamayız. Oraya daha fazla kişi yerleştirmeliydik. Az adam yerleştirdik. Hadi bir tane daha, bir tane daha. Ya hayır. Neyse biraz paramız oldu en azından. Yine kaybettik. Kaybedip durduk ya. Birlik eğitelim biraz daha. Birliğimiz çok az. Bu kadar adam bize yetmiyor. Saldır. Eşleşme bul. Bunu alırız arkadaşlar on kişiyle. Hepsini oraya yerleştirdim. Adam tam ortaya koymuş. Çok iyi bir fikir ama bizim adamlar o kadar az kişiyle ona saldırmasaydı daha fazla kişiyle ona saldırmalı. Ama herhalde alıyorlar. Herhalde alacak, alacağız bu sefer. Evet aldık. Aldık arkadaşlar ilk defa. İlk defa bir taktik işe yaradı. Tabii iki dakikada burayı temizleyebilirseler. İlk yıldızımızı aldık. Hmm, çok iyi. Her yere birlikte saldırmaları gerek. Şu büyük yeri yıkarsalar orayı hızlıca yıkarlar. Birliğimizi bir kırk yapmamız lazım. Bu şu küçük adamları. Bunu fark ettim. Birlik yetmiyor öldürmeye. Ama kazandık.
Hı. Her yere yıkıp geçtik. İlk zaferimizi aldık arkadaşlar. Bakalım. Şöyle. Bize altın lazım. Altınları durmadan toplamamız lazım. Saldırıya diyorum yine. Bir bakayım. Bir skanı burada var. Başka var mı? Yok, biz bunu on beş kişiyle alırız. Biraz zor olur ama alırız. Hayır, onları görmedim. Kaybettik. Teslim. Yok, daha fazla. Biraz para kazanırız en azından. En azından yine bir şeyler yaparız. Gücümüzle. Aşağı inmeleri lazım şu an hepsinin. Menzillerinden kurtulsalar. Yalnız yine bayağı iyi yaptılar ha. Düşündüğümden. Aa, sıkamıyor şu an hiçbirine. Şu an sıkıyor işte, o kötü. Ama iyi arkadaşlar, çok iyiyiz şu an. dört bin yedik şeye. Adamın şöyle bizim yok ettiğimiz şuraya da bir tane o toptan koymalıymış. Kaybettik. Ama olsun. Depoyu yükseltiyor. Tamam, ne yapacağız? Bu X P'lerle ne yapacağız? Depoyu bir tane daha yükselt. Şöyle dükkandan yeni bir tane daha alalım.
O savunmada mıydı? Kaynaklar. Onun kaynaklarda olması lazım. Evet. İnşa etmek belediye binası üçüncü seviye belediye binası. Binası yükseltmeli. Bizim bunu yükseltmemiz lazım. İkisini de yükseltelim. Biz saldırıya gidelim. Bakın toplar var. Burada o var. Tam bu şekilde iyiyiz. Aa, orada da top var. Yine kaybettik. Şuradaki topu görmedim. Dikkatsizim ya. Bir kişiyi yenebildik. Teslim olalım. Hemen bir tur daha girelim. Bu turda son olsun. Eşleşme bu. Altı kişiyiz. Yok bu olmaz. Savaşı bitir. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.